Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çok istediğim Min, My Mini Baby aldım. <laughs> Aa, çok mutluyum. Hemen açalım. Çok heyecanlıyım.
Beren
Hadi ne çıkar
Şöyle
gerçekten çok
acaba?
göstereyim.
heyecanlısın. Bir bakalım anlat bir yüzün içeriğini falan.
Beş tane. Şimdi şu üç bebekten biri çıkıyor.
Bakalım.
Ya beşik çıkıyor ya e, beşik çıkıyor ya hani böyle kundak gibi bir şey var ya böyle otomatik sallıyor falan.
Sabit tut. Evet.
Ya ondan çıkıyor ya bebek arabası çıkıyor ya da alt değiştirme yeri çıkıyor. Ya da o üç be- bir de o üç bebekten biri çıkıyor.
Tamam. Sen en çok hangisini istiyorsun?
Ben ya sarı ya mavi pembe istemiyorum. Ama kesin pembe çıkar.
Pembe kara. Ama pembe kara.
Neden pembe istemiyorsun?
Çünkü kara.
Kara derken?
Yani birazcık esmer.
Yani.
Ha, esmer olduğu için.
Aynen. Bir de pembe renginden çok hoşlanmıyorum. O yüzden.
Peki.
Bence güzel pembe de.
Bence hepsi güzel. Aç
Bence
Bence de
bakalım.
de.
Şimdi sana pembe çıkacak tabii ki.
tabii ki de. Kesinlikle.
Kesin bence çıkar.
Ağzını açmasaydın iyiydi. Makas vardı.
Açamadım.
Aç.
Demir de gelmiş bu arada. Merhaba Demir.
Merhaba.
Evet. Tı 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 tım danın. Beren çok heyecanlı bir şey. Bu arada bunu kaç paraya aldım Berencim?
650.
649 TL 99. 650 TL'ye aldık.
Ben bir şeyler yani
650 TL'ye aldık. Sadece bunu alabilmek için 650 TL verdik.
Beren bunu neden alır ki yani? Yani be, bebek neden alır ki?
Evet, bir insan neden bunu alır onu ben de merak ediyorum Demircim.
Bebeksi bir şey.
Yani çok doğru bir şey söyledim. Beren bunun niçin aldın? Günün sorusu.
Çok uzun zamandır istiyordum çünkü.
YouTube'dan mı gördün?
Evet.
Yani Berencim gerçekten bebeksi değil mi gerçekten biraz?
Arkadaşlar çöplere bakın.
Yok.
Evet. Bakalım.
Açabilirsem.
Bakçı mı?
Bakalım bakalım.
Heh. Dın dın. Şimdi bu paket olarak çıkıyor böyle.
Kır böyle.
Evet, Beren'in yüz ifadesine bakalım.
Oo, bu ne ya? Bak bu Beren, Beren
Dur!
Heyecandan ölecek.
aç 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 aç.
Ne çıkacak?
Şimdi böyle bebek sertifikası çıkıyor.
Sabırsızlıkla. Sen bunu ne zamandan beri istiyordun?
Uzun zamandır istiyordum.
Yani bir yılı geçti mi?
Hayır.
Hadi aç aç.
Bakın arkadaşlar bunlardan biri çıkıyor.
Bakalım, dur bakalım. Açmadan önce bir bunları inceleyelim.
Arkadaşlar ben Beren Arkadaşlar ben Beren'den daha heyecanlı görünüyorum.
Dur bak böyle bebek arabalı var.
Evet.
Sonra eee, alt sarma yeri var. Beşik var. Şu ne? Salıncak.
Evet salıncak.
Sen en çok hangisini istersin?
Ben en çok şu sarı bebek arabasını isterim.
Bir geriden yap anneciğim. Beren'in istediği buymuş.
Evet şu ya da bu.
E, çünkü sarı istediği için sarı kıza da yakışır.
Evet. Evet. Şimdi ilk mobilyayı açacağız arkadaşlar.
Mobilya olduğunu nereden biliyorsun?
Büyük paket genelde mobilya oluyor.
Ne geldi?
Her detayına bile bakıyorsun ya biliyorsun.
Yapar.
Alt değiştirme yeri geldi. Şu geldi.
Ama sen istemiyordun.
Evet istemiyordum ama olsun.
Hangisi? Hangisi?
Alt değiştirme.
Şu alt değiştirme yeri.
O, o pembe ya, o pembe çıkacak.
Belli olmaz.
Bence bunda. Bunda mı bebek?
Berencim alt değiştirme yeri istemiyordun ama.
Aa.
Olsun. Bir şey olmaz.
Beren yandın sen.
Ne çıktı?
Galiba şu pembe. Ben pembeye benziyor çünkü. Pembe çıktı.
O kadar da istememişti.
Hayır bu bebek. Bu şey.
Beren bebeği açsana be.
Aa sarı.
Dur.
Sarı.
Hangisini açayım?
Aç onları sonra kurarız.
Aynen bunu sonra kırarız.
Ta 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 tam ta tam.
Ve sarı çıktı benim şansına.
Araba çıkmadı ama bebek arabası.
Sarı geldi. Çok mutluyum.
Ben de buna bakıyorum.
Anne tokasına bak. Çok tatlı.
Ben üstad buna bakıyorum.
Bebek hangisi gelecek?
Tabii ki de sarı bebek.
Allah'ım bakayım bebeğe.
Bakayım.
Anne çok gerçekçi.
Bakayım.
Bir dakika bir dakika çekme bir dakika. Aa bebeğe bakın.
Bir dakika bakabilir miyim anne?
Çok gerçekçi.
Bunlar da kundak. Bu ne?
Arkadaşlar.
Altına. E, ne yapıyorsun Demir? Bu da tokasıymış. Ama gerçekten çok garip ya.
İlk doğan bebekler gibi.
Yumuşakmış bu ya.
Evet.
Evet.
Ben bunu sen bekliyorum.
Baya bu uzayan şeyler var ya Demir.
Hayır sakın sakın sakın.
Uzayan şeylere benziyor bu.
Bir dakika ver.
Hayır DEMİR DEMİR hayır.
Olmaz. Ama şu bu iş.
Beren, umduğunu bulamadın galiba.
Babam.
Hayır bebek tam umduğumda.
Bebek tam umdun ama e,
Evet tam umduğumda. Ama bundan bebek arabası beklerdim.
sen şey diyordun. Anne alt değiştirme olmasın sadece hepsi olabilir ama alt değiştirme olmasın dedin.
Evet.
Ama alt değiştirme çıktı. Ne yapacağız?
O sırada
Ama yine de olsun. Pembe çıkmadı. Çünkü pembe rengini çok sevmiyorum.
Peki. O zaman Berencim sen kur bakalım. Nasıl kuruyorsun? Kurdun mu?
ben yardım edeyim mi? Anne.
Yardım et oğlum nasıl edeceksin? Elbisesini giydirsen bir taraftan. Ay elbisesini diyorum kundağını.
Giymiyor. Giymiyor.
Öyle giyinmiyor.
Bak şurada bir parçası var.
Ha bu.
Nasıl giyiniyor?
İçine sokuyorsun kundağı.
He.
Kafasına da tokasını takıyorsun.
Ha dur. Dur DEMİR.
Şurasını açıyor.
Kafasına da tokasını takıyorsun Demir.
Niye?
Evet, el birliğiyle yapacağız inşallah. Uyku saatimiz geçti bu arada. Yarın okul var arkadaşlar.
Arkadaşlar okula gitmek is- Okula sevmeyenler abone olsun.
Ne demek o ya? Öyle bir şey var mı?
Ben sevmem. Arkadaşlar bebek çok şey oldu.
Aa nasıl yapacağımı unuttum.
Bakayım. Yaptın mı?
Bebek olmadı.
O bebeği yapamadı.
Böyle.
O e, şeyi yapamadı. Alt değiştirme yerini yapamadı. İkisi iki kardeş bebek oldu mu?
Bebek oldu bence ya. Oldu.
Kafasını koparma Demir nazik de var.
Evet.
Yaklaşık 650 50, 650 TL verdik.
Yap bakayım. Demir nasıl kundakladım bunu?
Şu içini açtım.
Demir'in kundakladı.
Sardı.
Şu içini açtım. Koydum bebeği.
Hadi bakalım o zaman biz yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet biz bunu kuracağız. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay.